Her yeni gün yepyeni olasılıklarla dolu bir sayfa açar. Bu sabah uyandığında farkında olmasan bile hayatında mucizelere yer açıyorsun. Çünkü her yeni güne adım attığında karşına çıkacak fırsatların kapısını aralıyorsun. Bugün yeni bir başlangıç yapmak için mükemmel bir gün. Dünün ağırlığını, geçmişin keşkelerini geride bırak. Çünkü bugün sana yepyeni bir şans sunuyor. Bu şansı değerlendir, fark et, adım at ve hayatını mucizelerle doldur. Şimdi derin bir nefes al. Ve her nefesinde içindeki huzuru, dengeyi ve enerjiyi hisset. Bu sabah seni bekleyen güzelliklere kalbini aç. Çünkü bugün senin için mucizelerle dolu. Her nefes alışında kendine pozitif enerji verdiğini, nefes verdiğinde tüm olumsuzlukları ve endişeleri geride bıraktığını fark et. Bu yeni gün sana sınırsız imkanlar ve fırsatlar sunuyor. Sen bu fırsatları değerlendirecek güçtesin. Buna inan. Kendine şunu hatırlat. Her şey mümkün. Gözlerini kapat ve bugünün en iyi versiyonunu hayal et. Her şey yolunda çünkü sen yolundasın. Zihninizde olumlama cümlelerini benden sonra tekrarlayabilirsiniz. Bu cümleleri kalbinizde inanarak zihninizde görselleştirmeniz hayatınızda kolaylıkla tezahür ettirmenizi sağlayacaktır. Bugün hayatımda mucizelere yer açıyorum ve her anı ilhamla yaşıyorum. Güne pozitif enerjiyle başlıyorum ve bu enerjiyi tüm gün boyunca sürdürüyorum. Her yeni gün bana sonsuz fırsatlar ve olasılıklar sunuyor. Bugün hayallerime ulaşmak için cesur adımlar atmaya hazırım. Etrafımdaki güzellikleri ve mucizeleri görmek için kalbimi açıyorum. Kendime ve hayatın bana getireceği iyi şeylere inanıyorum. Bugün içimdeki yaratıcı gücü kullanarak hayatımı güzelleştiriyorum. Her an bana huzur, mutluluk ve ilham getiren yeni bir başlangıç.
Bugün en iyi versiyonumu ortaya çıkarıyorum ve hayattan en iyisini alıyorum. Hayatımda olumlu değişimlere ve sürprizlere yer açıyorum. Bugün çevreme ışık saçıyor ve etrafımdaki insanlara ilham oluyorum. Her nefes alışım beni daha fazla huzur ve mutluluğa yaklaştırıyor. Bugün hayatımın en güzel günü olacak. Çünkü onu öyle yaratıyorum. Yaratıcının sevgi dolu rehberliğine kendimi açıyorum. Mucizeler benimle. Onları görmek ve inanmak için hazırım. Kendime inanıyorum ve her şeyi başarabilecek güçte olduğumu biliyorum. Bugün hedeflerimi gerçekleştirmek için harekete geçiyorum. Şükür enerjisinde kalmayı seçiyorum. Hayatımdaki güzel noktalara odaklanıyor ve onları çoğaltıyorum. Geçtiğim her alana sevgi, şefkat ve ilham yayıyorum. Yaratıcı güç benimle ve her an bana ilham veriyor. Evrenin sunduğu mucizelere ve güzel sürprizlere kendimi açıyorum. Endişe, korkularımdan arınmayı ve huzurla ilerlemeyi seçiyorum. Ben yeterliyim ve her şeyi başarabilecek potansiyele sahibim. Her adımım beni başarıya ve mutluluğa bir adım daha yaklaştırıyor. Evrenin bana sunduğu bolluk ve bereketi minnetle kabul ediyorum. Yaratıcı güç bana rehberlik ediyor ve en iyi kararları almamı sağlıyor. Her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu biliyorum. Evrenin mükemmel işleyişine güveniyorum ve her şeyin doğru zamanda gerçekleştiğini biliyorum. Bugün hayatımda olan her şeyin benim en yüksek hayrıma olduğunu kabul ediyorum.
Yaratıcıya güveniyor ve hayatımı sevgiyle ona teslim ediyorum. Korunduğumu, sevildiğimi, ilahi yaşam enerjisinin bir parçası olduğumu biliyorum. Olan her şeyin beni daha mutlu ve huzurlu bir geleceğe hazırladığını kabul ediyorum. Bütün olumlamalar vücudumun her hücresinde, DNA'mda ve yaşam alanımın her yerinde. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu. Evet diyenlere ThetaHealing tekniğiyle yüklensin. Kendine inan. Çünkü hayat inançla hareket edenleri ödüllendirir. Bugün senin için büyük değişimlerin ve güzel sürprizlerin günü olsun. Her an bir mucizeye dönüşebilir. Her karşılaşma bir fırsat olabilir. Hayatın sana sunacaklarına açık ol ve bu mucize dolu yolculuğun tadını çıkar.